Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sık sık kabristanı ziyaret eder, kabirdekilere selam verir, onlara dua ederdi. Ashabıyla birlikte olduğu bir gün aynı şekilde kabristana gider ve şöyle dua eder. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur minel mu'minine vel muslimin. Ey şu kabristanın mümin ve Müslüman sakinleri. Ve inna inşaallahu bikum lelahikun. İnşallah bir gün biz de size kavuşacağız. Es'elullâhe lena ve lekumul afiye. Allah'tan bize ve size afiyet dilerim. Sonra benden sonra gelecek olan kardeşlerimi görmeyi ne çok arzu ederdim der. Ashab-ı kiram hayretle, Ya Resulallah, bizler senin kardeşlerin değil miyiz diye sorarlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sizler benim arkadaşlarımsınız. Benim kardeşlerim benden sonra gelecek olan, beni görmeden bana iman edecek olanlardır buyurur. Daha sonra ashab-ı kiram, Ya Resulallah, peki senden sonra gelecek olanları nasıl tanıyacaksın? Peygamber Efendimiz onlara şöyle bir soru sorar. Bir adam siyah atları arasındaki alınları ve ayakları beyaz olan, sekili olan atlarını tanımaz mı? Ashab-ı kiram elbette tanır ya Resulallah diye cevap verir. Peygamber Efendimiz bunun üzerine şöyle buyurur. İşte benden sonra gelecek olan kardeşlerim aldıkları abdest sayesinde abdest uzuvları parlayarak geleceklerdir. Ben de onları Kevser havuzumun başında karşılayacağım. Bizleri 1400 yıl öncesinden kardeşlerim diye seven efendiler efendisine binler salat, binler selam olsun. Evet, abdest bizi Allah Resulüne tanıtan kutlu ibadet. Abdest bizleri huzuru ilahiye taşıyan maddi ve manevi taharet. Hadesten taharet olarak bildiğimiz abdest asla sıradan bir temizlik değildir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurur. Bir mümin abdest aldığında yüzünü yıkayınca gözleriyle işlediği günahlar abdest suyuyla beraber yüzünden dökülür gider. Ellerini yıkayınca Elleriyle işlediği günahlar abdest suyuyla beraber parmaklarının ucundan dökülür gider. Ayaklarını yıkayınca yürüyerek işlediği günahlar abdest suyuyla beraber ayaklarından dökülür gider. Evet kardeşlerim, işte bizleri böylesine günahlardan arındıran abdeste Peygamber Efendimiz çok önem verirdi. O besmele ile başladığı abdesti kelime-i şehadet ile tamamlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdeste o kadar çok önem verirdi ki, o kadar çok önem verirdi ki, bir gün bir yolculuk esnasında özensiz bir şekilde aceleyle abdest alanları görünce onları yüksek sesle şöyle uyarmıştır. وَيْلٌ لِلْأَعْقَابِ مِنَ النَّارِ. Ateşte yanacak olan şu topuklara eyvahlar olsun. Esbigul vudu. Abdestinizi eksiksiz bir şekilde güzelce alın. Evet, bizler de geliniz abdestlerimizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz gibi eksiksiz bir şekilde güzelce alalım. Özellikle yıkanması farz olan yüzümüzü yıkarken bütününü yıkamaya, kollarımızı yıkarken dirseklere kadar suyu ulaştırmaya, ayaklarımızı yıkarken aşık kemiklerimizi de beraberce yıkamaya özen gösterelim. Abdest alırken suyu gereğinden fazla kullanmanın, acele etmenin ve konuşmanın mekruh olduğunu unutmayalım. Rabbim abdestimizi en güzel bir şekilde almayı ve rızasına kavuşmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim evlatlarımızı abdestli, namazlı ve güzel ahlaklı bir şekilde yetiştirme hususunda bizlere yardım eylesin. Rabbim abdestsiz bir hayat yaşamaktan bizleri muhafaza eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun.